Arkadaşlar merhabalar, ben Doktor Hamid Aydın. Beslenme alışkanlıkları ve saç dökülmesi arasında birebir bir ilişki var. Bütün hastalıklarda olduğu gibi her zaman vurguluyorum. Saç dökülmesi aslında zamana yayılmış olan bir enflamasyondur. Bir otoimmün hadisedir. Aslında bir otoimmün hadisedir. Sadece uzun bir zaman dilimini e, ilgilendiren uzun bir enflamasyondan bahsedebiliriz. O, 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 abartılı bir bağışıklık yanıt olduğundan bahsedebiliriz. Dolayısıyla beslenme de diğer hastalıkların neredeyse tamamında olduğu gibi e, bu hastalık grubunda da saç dökülme şikayetleri grubunda da inanılmaz derecede önemli. Beslenme şekliniz ve beslenme şeklinizin ne kadar zamandır aynı şekilde devam ediyor oluşu son derece önemli. Saç dökülmesi üzerinde son derece önemli. Sabah güne hangi besinlerle başlıyorsunuz? Öğününüzü kaçta alıyorsunuz? Ne kadarlık bir kalori, bakın kalori çok önemli, ne kadarlık bir kalori alıyorsunuz ve bu kalorileri aldığınız kaynaklar neler? Sizin mikrobesin dengenizi oluştur. Makrobesinler kadar karbonhidrat, yağ, protein dengeniz kadar mikrobesin dengeniz açısından sağlıklı gıdaları kahvaltıyla beraber almaya başlıyor musunuz, başlamıyor musunuz? Son derece önemli. Bundan sonraki öğünü kaç saat sonra aldınız? Yeterince bir açlık dönemi soktunuz mu araya? Yoksa bu ara dönemlerde sürekli ara öğünler ile mideyi meşgul mü ettiniz? Son derece önemli. Öğle yemeğini yediniz mi, yemediniz mi? Yoksa yemeyip pas geçip direkt akşam yemeğine mi yöneldiniz? Bu yine beslenmenin prensiplerinden birisi olması açısından inanılmaz derecede önemli. Akşam yemeğine geldiniz, akşam yemeğini kaçta yediniz? Çiğnerken nasıl çiğnediniz? Kaç kez çiğnediniz? Nefes alıp verdiniz mi? beş dakika içerisinde yemeğinizi bitirdiniz mi? Yoksa otuz otuz beş dakikaya mı yaydınız? İnanılmaz derecede önemli arkadaşlar. Bakın, seçtiğiniz gıda kadar seçtiğiniz gıdayı nasıl dolaşma soktuğunuz son derece önemli. Sindirim malum ağızda başlıyor. Aslında göz ile, görmek ile midenin kendisi bir takım salgılar üreterek mideyi, ince bağırsakları bir besin geliyor hissine sokarak sindirimi başlatıyor. Bakın, gıdayı görmek ile beslenme başlıyor. Dolayısıyla görsel anlamda zevkli bir masa, özen gösterilmiş olan bir sunum, sağlıklı bir yemek için ve o yemekten tat almak için inanılmaz derecede önemli. Doğal olarak vücut için yararlı olabilecek olan herhangi bir beslenme disiplini saç için de yararlı olacaktır. Vücut için zararlı olan herhangi bir beslenme disiplinsizliği de aynı şekilde saçla ilgili mutlak surette size kötü bir fatura kesecektir. Şimdi beslenmeyi böyle bir yedi sekiz dakikalık bir videoya sığdırmak çok çok zor. Sadece burada dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Birçok hasta ne beslenmenin, beslenme ile aldığı gıdanın öneminin farkında ve bunun saçı etkileyebileceğini düşünüyor.
Ne beslenmeyi kiminle yaptığı, örneğin hani biraz önce sunumdan bahsettik ya, sunumla beraber siz bu kahvaltıya kiminle oturuyorsunuz? Yalnız başınıza mı yapıyorsunuz? Evde sıcak bir yuva var ve o yuva çocuğunuz, çoluğunuzla beraber mi o gıdayı tüketiyorsunuz? Bu size tat mı veriyor yoksa size bir zulmü, size bir eziyet mi veriyor? Yemek saati size dayatılan saat e, ile acaba sizi huzursuz ediyor olabilir mi? Yoksa yediğiniz saatler tam da sizin yemek istediğiniz saatlere mi denk düşüyor? İnanılmaz derecede önemli. Dediğim gibi almış olduğunuz, bakın bu konulara çok fazla girmek arzusunda değilim. Yani proteini nereden alacaksınız, karbonhidratı, yağları nereden alacaksınız, ne tür yağlar kullanacaksınız, bunlar çok geniş konular. Genel anlamıyla bu e, makro öğeler ile ilgili videolar, yani dakikalarca, saatlerce sürülebilecek olan videolar çekilebilir ama ben dikkatinizi sadece saç ve beslenme arasındaki ilişkiye çekmek istiyorum. Arkadaşlar bütün her şeyde olduğu gibi lütfen unutmayın. Besini kaynak olarak nereden aldığınız son derece önemli. Ben nasıl olsa bir protein alıyorum. Bu proteini e, ha hmm, örneğin kuru fasulyeden almışım, ha e, tavuk kanadından almışım. İkisi de aynı şey diyemezsiniz. Asla ve asla dememeniz lazım. Aynı şey mikrobesinler için de geçerli. Bir mikrobesini, bir vitamini bir kapsülden, bir tabletten almak ile o tabletin dil altı olması veya o vitamini kalçadan yaptırıyor olmanız veya o vitamini damardan alıyor olmanız veya o vitamini bir sprey olarak ağzınıza sıkıyor olmanız arasında dağlar kadar fark var. Bakın dağlar kadar fark var. B emilimle ilgili bir sorununuz vardır. B on iki vitamini almanız icap ediyordur. Onu kalçadan alırsınız. Neredeyse yüzde yüz oranında bir yarar görüyor iken aynı B on ikiyi ağızdan aldığınızda ve yuttuğunuzda bu yarar yüzde sekizlere, yüzde onlara düşüyor. Bakın yüzde doksanlık bir kayıptan bahsediyorum size. Ne kadar büyük bir kayıp. Dolayısıyla başta beslenmenin gerek makro besinler gerekse de mikro besinler açısından saç üzerinde inanılmaz derecede önemli olduğunu söylemek zorundayım. Eğer beslenmeniz düzenli değilse saçınız için ihtiyaç duyduğunuz mikro besinlerin, yani vitamin, mineraller, yüzey genişleticiler, keratolitiklerin tamamını haricen dışarıdan almak zorundasınız. Çetelesini tutup tek tek şunu dışarıdan almam lazım, şunun kapsülünü almam lazım, şunun iğnesini almam lazım, şunun hapını almam lazım demek zorunda kalırsınız ve bu çok zor, meşakkatli bir yöntem olacaktır. O yüzden eğer saç ile beslenme arasında bir ilişki olduğunu kabul ederseniz, bir, beslenmeyi çok daha seçici hale getirirsiniz. Beslenme saatlerinizi, öğün şeklinizi ve öğünlerde ihtiyaç duyduğunuz vitamin, mineraller, protein, yağlar ve karbonhidratları nelerden aldığınızın çok önemli olduğunun farkına varırsınız. O yüzden gıdayı alırken etiketine bakmaktan tutun, menşeine bakmaktan tutun, tazeliğine ve mevsimin sebzesi meyvesi olup olmadığına kadar birçok süzgeçten geçirerek ondan sonra midenize indirme yolunu seçersiniz. Özetle eğer beslenmenin saç dökülmesinde, daha doğrusu diğer hastalıklarda olduğu gibi saç dökülmesinde de çok etkili bir parametre olduğunu kabul edecek olursanız bu konuda ister istemez bir ev ödevi içine gir, girmeye ve daha hassas davranmaya başlayacaksınız. Bütün bunları da size sadece sağlıklı saçlara sahip olmanız için söylemiyorum. Çünkü bir gün zaten sağlıklı saçlara sahip olursanız bu çabalarınızın neticesinde bilin ki vücudunuz saçınızı onardığı gibi bu beslenme sayesinde vücudunuzun diğer taraflarını da onarmıştır. Zaten yaş ilerledikçe en çok ihtiyaç duyduğumuz şey beslenerek vücudumuzu tamir etmek olacaktır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.